Hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlere buradan seviyemizden bir tane tankeri anlatacağız. Yakıt tankeri şöyle göstereyim. Motoru açılıyor böyle. Sonra hortumu böyle çıkabiliyor. Ben çıkarttım şimdi. Vanası var böyle. Vanası böyle kapanıp açılıyor. Buradan böyle pompa yapıyorsun yani. Suyu böyle ilk önce yapmadan önce, sonra da buradan böyle açınca su geliyor. Bitmeye başlayınca böyle yapabiliyorsunuz. Sonra merdiveni var arkasında, göstereyim size. Sonra önünde güzel annemi var. Böyle şeyi. Lambaları var. Sonra kapıları açılıyor. Sonra kapıları açılıp aynaları böyle olabiliyor. Sonra bakın içinde şöyle ayak izleri var. Direksiyonu var. Sonra koltukları güzel. Vitesi şey. Sonra burada düğmeler var. Onların ne olduğunu bilmiyorum. Sonra bunu burada toplayabiliyorsunuz hortumunu. Buraya koyabiliyorsunuz. Sonra buraya da ucunu böyle asıyorsunuz. Bu kadar. Başka bir özelliği yok. Ve gidebiliyor.